Merhabalar dostlarım, Dost Falı'na hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bu kez fincanımı yengeç ve yükselen yengeç burcu dostlarımın niyetine kapattım. Bakalım falınızdan neler çıkacak. Tabii ki falınızı yorumlamadan hemen önce aşk destemden ve melek destemden sizlerin niyetine birer tane kart seçeceğim. Melek destem size neyi bilmeniz gerekiyor ya da nasıl bir yol izlemeniz gerekiyor diye bir mesaj niteliği barındıracak. Aşk destem de adı üzerinde aşk hayatınızdaki konularla ilgili size bir mesaj verecek diyorum. Hemen şöyle melek mesajınızı seçiyorum. Ve tabii ki bir tane de aşk destemden sizler için seçeceğim. Bu arada kanalıma abone olup videolarımı beğenen tüm herkese sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. Vermiş olduğunuz tüm güzellikler olmak sizlere de nasip olsun diyelim. Ve hemen önce meleklerin size gönderdiği mesaja bakacağız. Her kart kendi amacına uygun olarak yorumlanacak. Yani birini tamamen aşk hayatınız, birilerinizde almanız gereken mesaj olarak yorumlayacağım. İki kartımı birleştirmiyorum aslında ama bakalım mesajlar ne olarak geliyor. Melekler sizi beslenme düzeninizi dengeye sokmanız konusunda uyarıyor sevgili dostlarım ve diyorlar ki taze organik sebze ve meyvelerin sende yüksek yaşam gücü enerjisi arttırması ruhsal frekansını yükseltir diyor. Belki şu sıralar çok fazla paketlenmiş ürünler, sağlıksız gıdalar tükettiğiniz için aslında biraz organik beslenmeye davet ediliyorsunuz. Belki çok yorulmadığınız zaman bile vücudunuzda olan yorgunluğunuz ya da her sabah yorgun bir şekilde uyanmanızın nedeni biraz beslenme düzeninizi gözden geçirmeniz konusu olabilir. Burada meleklerden size aslında beslenme alışkanlıklarınızı dengeye koymakla ilgili bir uyarı kartı geliyor sevgili dostlarım. Ve siz tabii ki kendiniz çabanızı gösterdiğiniz zaman melekler ve enerji dengeniz sizin için hayırlı olanı size getirecek diyorum. Böyle beslendiğiniz zaman daha aktif bir dönemin içinde daha iyi şekilde olacaksınız diyelim. Aşk destemden size gelen kartsa aşkı bugün çağır oluyor ve diyor ki ne istediğinize karar verin, olacağına inanın. Enerjinizi yüksek tutun, mevcut fiziksel ve gerçekleri yansıtan durumunuzu göz ardı etmeyin. Astrolojik aşk koşullarınız üzerinde çalışın, doğru tarihleri bilin, sağlıklı yaşayın, sağlıklı karar alın. Bakın burada da bir sağlık konusu gündeminize geliyor. Doğa ile çalışın, doğa olaylarını takip edin, gökyüzünden size akan pozitif yaşam enerjisiyle mutlu olun. Her şeyi şansa bırakmayın, adım atabiliyorsanız atın diyor kartım sizlere.
Sevgili dostlarım, bu adım tabii ki aşk hayatında belki duygularınızı ifade etmek istediğiniz birine ya da yeni başlayacak ilişkiye, birilerinin yeni yeni duygularını açacak kişilere de tabii ki mesaj olarak geldiği gibi şu an ilişkisi devam eden kişilere de aslında geliyor. Aşkı çağırın diyor. Belki aşk hayatınızda bir takım enerjilerin eksildiğini ya da bir şeylerin artık eskisi gibi olmadığını düşünüyorsunuz. O yüzden bu kartım size gelmiş olabilir. Aslında aşk hayatınıza dair ne istediğinizi bir gözden geçirin ve ona niyet edin ve karşınızdakiyle de bunu paylaşın ve vakit kaybetmeyin. Zaman bu zaman diyor kartım sizlere. Aşka dair ne istiyorsanız paylaşın ve enerjinizi yükseltin. O zaman istediğiniz aşk istediğiniz şekilde sizlerle olacak diyorum. Hemen şöyle hazırsanız fincanınızı da bir yorumlayalım. Neyse haliniz çıksın falınız diyorum ama şurada şöyle sanki kozasından çıkan bir kelebek var. Sevgili dostlarım, bakar mısınız? Bir tırtıl artık böyle kelebeğe dönüşecek, yani kanatlarını bırakmış artık bir açsa uçup gidecek gibi bir görüntü var tam burada. Hani bu bana hayatınızda aniden hızlı hızlı yaşanacak pozitif yöndeki gelişmelerden bahsediyor açıkçası. Çok farklı konularda, çok farklı böyle beklemediğiniz konularda aniden gerçekleşecek pozitif gelişmeler bu haftalarda karşınıza çıkabilir diyorum. En iyi niyet alıyorum. Neyse halin çıksın falında. Bakın şöyle baktığım zaman şurada da bir açılma söz konusu. Ama nedense bir duygusallık durumunuz da var. Yok değil, çünkü şöyle dolu dolu bir gözyaşı akıttığınız olarak çıktı fincanınızdan. Hemen burada da bir tamamlanma geliyor sevgili dostlarım. Bakın bir dileğiniz, bir isteğiniz gerçekleşiyor, böyle kabul görüyor. Artık hani sanki burası bir topraksa bu dileğiniz, istediğiniz neyse siz bunu çok uzun zamandır istemişsiniz. Bununla ilgili bütün mücadeleleri vermişsiniz. Ve bakın burada bir bütün gibi oldu ve kocaman bir ağaç gibi durdu açıkçası. Ve bu ağacın dalındaki iki şey de sizin dileğiniz ve niyetiniz. Gördünüz mü? Buradan hemen aktı ve en dibe kadar indi ve burada bir ağaç şekli oluşturdu sevgili dostlarım. Hemen sizler de tabii ki şöyle bir fincanınıza göz gezdirin ve tabii ki ben de sizler için yorumlama aşamasına geçeceğim. Çok güzel bir iki tane figür gözüme çarpıyor. Onlardan da sizlere bahsedeceğim.
Evet, şuraya bakar mısınız? Ne kadar böyle dolu dolu bir haftanın içerisine giriyorsunuz. Şurada aslında gördüğüm şey sıkıntı değil sevgili dostlarım. Burada gördüğüm şey sadece bir yorgunluk enerjisi olarak gözüme çarpıyor. Bu yorgunluk enerjisi, bu yorgunluk birikintisi her neyse sizin çok hareketli bir döneme gireceğinizi sizlere bildiriyor. Belki şu anda bile bu hareketliliğin enerjilerini hissetmeye başladınız olarak da görünüyor sevgili dostlarım. Tabii ki kartımızın da desteklediği üzere burada beslenme alışkanlıklarınıza çok fazla dikkat etmeniz hayrınıza olacaktır. Hemen şöyle devam ettiğim zaman sevgili dostlarım, bakın burada görebileceğim en güzel sembolü görüyorum açıkçası. Şurada kocaman şöyle bir balığınız var, görüyor musunuz? Şöyle sudan çıkmış da böyle zıplarcasına duran tam şurada bir balık var ve hemen onun yanında o balığınızın üstünde bir filiniz var. Şöyle yapayım, kamera biraz daha net olsun. Bakın görüyor musunuz? Şurada tam bir fil böyle hortumunu kaldırmış, adeta sesini duyurmaya çalışıyor. Yani aslında ikisi böyle sanki filiz vermiş ve bir tarafı fil, bir tarafı balık olarak çıkmış. Açıkçası bu bana şunu söylüyor. Hayatınızda hiç olmadığınız kadar şansınız, bereketiniz, bolluğunuz, kısmetiniz açık olacak. Bebek mi istiyorsunuz? Bebeğiniz olacak. Neye niyet ettinizse. Evlenmek mi istiyorsunuz? Evleneceksiniz. Hayatınızın aşkını mı arıyorsunuz? Bulacaksınız. Çünkü bakın biliyorsunuz ki balık da her zaman şans ve bereketten bizlere bahseder ve fil de bize şans, bereket, kısmetten bahseder. İkisi sanki birleşmiş olarak size doğru geliyor. Tabii ki size çokça dua eden biri var hayatınızda. Bakın hemen onların arkasında böyle ellerini kolunu açmış. Bu kısmetleri size doğru böyle gönderen biri var. Adeta böyle bütün enerjisiyle bu kısmetleri size yollayan birisi var olarak çıkmış. Bunun kim olduğu konusunda pek bir fikrim yok ama bu hafta oldukça kısmetli bir hafta olacak sizler için, hayırlara vesile olsun diyelim. Bakın şurada düşünceli olarak gözüme yansıyorsunuz. Şurası sanki sizin hayal dünyanız. Bomboş bir sayfa içinde böyle tek tük düşünceler var. Sanki böyle şurada duran siz geçmişinizde yaşadığınız böyle kafanızı kurcalayan bir olaya takılıp kalmışsınız olarak görünüyorsunuz. Hani böyle belki yargılandığınız konular ya da Geçmişte kalan bir mahkeme olayınız ya da geçmişte neden bunu yapmadım dediğiniz bir konu kafanızı kurcalayıp duruyor. Ama bu konu her neyse bu hafta bir olay yaşanacak ve bunun neticesinde bu kafanızı kurcalayan şey artık bir netlik kazanacak sizler için diyebilirim. Hayırlara vesile olsun diyelim. Kısmetli bir döneme giriyorsunuz. Onun için çok fazla geçmişe takılmak değil de geleceğe odaklanmak hayrınıza olur diyorum sevgili dostlarım. Bakın hemen şurada şöyle birisiyle karşı karşıya geldiğinizi görüyorum. Ay bu kamera bugün niye böyle sürekli bulanıyor? Evet, böyle daha net. Şurada şöyle birisiyle karşı karşıyasınız. Siz buradasınız. Karşınızdaki kişi burada. Ama bu karşınızdaki kişi hani böyle hem insan suretinde hem de böyle küçük böyle kurtçuk, küçük küçük yılancık suretinde çıkmış. Sizin aslında gözlemlediğiniz birileri var hayatınızda. Gözlemlediğiniz kişiler var. Ve bu gözlemlediğiniz kişi kimse bununla belki bir takım konuşmalar yapacaksınız ve bu kişi de içten içe kurtlanacak, yani içten içe yılanlaşacak gibi bir durumunuz oluşacak açıkçası. Karşınızdaki kişiyi tam olarak bilemiyorum ve bu olay 3 vadede yaşanacak. Burada bir 3 rakamınız da çıkmış çünkü. Tam şurada bakın, olay şurada yaşanıyor ve şurada hemen bir 3 rakamınız var. Bu olay her neyse kişi size içten içe biraz kin gidecek. Onun için bu ara kiminle ne konuştuğunuza, kime ne söylediğinize çok dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü böyle olaylar sizin modunuzu düşürür sevgili dostlarım. Bakın burada alacağınız çok güzel bir haber var. Kocaman bir kuşunuz çıkmış. Hayırlara vesile olsun diyelim ama zaten sanki bu alacağınız haber sonucunda da birileriyle bir konuşma yapacaksınız gibi bir olay da olmuş açıkçası. Bakar mısınız? Şurada üçlü yan yana çıkmış. Burada bir kuş, burada siz ve altta o kurtçuklanan kişi olarak gözüme çarpıyor adeta. Hayırlara vesile olsun diyelim. Çevrenizde çok fazla fısır fısır konuşan insanlar var. Dedikodular var. Hatta bir dedikodu hayatınızda bir şansı, bir kısmeti kaçırmanıza dahi neden olmuş. Belki sizi öfkelendirmiş, öfkenizden dolayı bu kısmeti kaçırdınız. Belki de sizi bazı dedikodular bazı şeylerden vazgeçirmiş olarak görünüyor ama bu kısmet her neyse o kadar zor bir mücadelenin ardından çıkıp size gelecek ki sizler bile bu kısmet bana tekrardan nasıl geldi diye hayretlere düşeceğiniz bir dönemdesiniz. Bir tane yolunuz var sevgili dostlarım. Birileriyle birlikte gideceğiniz bir yol, açık, kısmetli ve bereketli bir yol olarak görünüyor. Hayır olsun, hayırlara vesile olsun diyelim.
Dostlarım şöyle fincanınıza genel olarak baktığım zaman aldığım hissiyat ve gördüğüm figürlerin bana verdiği enerji güç ve iktidar savaşlarından veya çıkar çatışmalarından uzak durun diyor sizlere. Çünkü kişiler dediğim gibi içten içe size kinlenebilir. Bu demek değil ki hakkınızı savunmayın ya da kişisel alanınıza müdahale edilmesine izin verin. Kesinlikle böyle bir şey demiyorum ama sadece bazı dengesizliklere karşı dolduruşa gelmeyin. Çünkü çevrenizde sizin bu kadar aktif, bu kadar bereketli, bolluk dolu bir zamana gireceğiniz zaman sizi dolduruşa getirmek isteyecek olan kişiler var. Daha önce dolduruşa geldiğiniz için hayatınızdan akıp giden kısmetleriniz var. Tekrardan aynı şeylerin yaşanmasını istemiyorsanız her şeyi kendi kafanızda analiz edin. Biraz sabır, biraz öfkeyi dindirmek ve dolduruşa gelmemek sizin en hayrınıza olan olacaktır diyorum. Uzun zamandır görmediğiniz eski bir dostunuzla bir araya gelebilirsiniz. Bir aralar aranızda soğukluk olan sağlam bir arkadaşınızla aranızdaki buzları eritmeye başlayabileceğiniz bir dönemdesiniz. Bu aralar sosyal hayatınızda da çok fazla canlılıklar olacak diyebilirim. Bir de sevgili dostlarım kardeş ya da böyle can arkadaş denilecek birisiyle böyle bir konuşmanız var olarak çıkmış. Bakın burada yüz yüze birleştirmişsiniz ve bir şeyleri böyle konuşuyor olarak çıkmışsınız. Bir konuda birilerine içinizi dökeceksiniz. İçinizde tutup da birilerine söylemek istediğiniz bir şeyler var. Bunlar bu hafta gündeminizde olabilir. Aslında tamamen şöyle geneliyle baktığım zaman bu haftanın ve gelecek ayın, geçen aylara nazaran bu hafta ve bundan sonrası için daha aydınlık, daha aktif, daha pozitif bir dönem sizlerle olacak diyorum. Kendinizi yenilemek için uygun bir zamandasınız. Eğer atmak istediğiniz adımlar varsa tereddüt etmeyin diyorum sevgili dostlarım. Kişisel hayatınızda ufak değişiklikler yapabilirsiniz. Hayırlara vesile olsun diyelim. Bazen değişiklikler gerçekten iyidir diyorum. O yüzden her şey hayrınıza olsun diyelim. Hemen şöyle bir tabağınıza da bakalım. Sizler için neler çıkacak. Evet. Açılmasını bekliyorum. Bakın dostlarım, burada da niyetleriniz, kısmetleriniz göze nazara geliyor. Bakın burayı gördünüz mü? Böyle sivilce gibi kocaman böyle göz gibi bir şey oluştu. Şöyle dağ gibi bir engel oluştu niyetlerinizle, kısmetlerinizle alakalı. Ama ne olursa olsun o kadar aktif bir dönemin içerisine giriyorsunuz ki, o kadar enerjiniz yükselecek ki Bunca göze zorluğa rağmen niyetiniz, dileğiniz gerçekleşecek. Bakın buradan böyle bu mücadelenin arasından sıyrılıp akan bir niyetiniz var diyorum. Hemen şöyle tabii ki devam etmek istiyorum. Şurada sevgili dostlarım iki kişinin konuşmasını görüyorum. Haneden güvendiğiniz birileriyle, hane çevresinden ya da haneden güvendiğiniz birileriyle bir takım konuşmalarınız bu dönemde olabilir. Fikir alışverişleri hane içinde çok fazla olabilir. Bu aralar haneden birilerinin unutkanlık problemleri gündeminizde olabilir. Bu siz de olabilirsiniz. Haneden birileri de olabilir. Bu kişinin aslında unutkanlıktan ötürü psikolojik bir takım sağlık problemleri var gibi görünüyor. Hani bunlar çok öyle aman aman derin problemler değil ama sanki böyle birilerinin psikolojik anlamda bir destek alması gereken bir dönemde olduğunu söylüyor tabağınız. Ve sevgili dostlarım bu dönemde teknolojik aletleri kullanırken daha dikkatli ve daha özenli olmanız gerekiyor. Belki yeni bir eşya aldınız, ona karşı biraz daha dikkatli olun. Bir uyarı var tabağınızda. Hanenizin içine iki ayrı yoldan iki misafir gelebilir. Bu misafirler hanenin içinde aniden bir kalabalık gerçekleştirebilir. Burada sevgili dostlarım şöyle çok değişik bir anahtar figürünüz çıkmış. Belki bir şey yenileme ya da alma, satma gibi bir olayınız gerçekleşebilir. Ve sevgili dostlarım şöyle baktığım zaman haneden birilerinin belki bu siz de olabilirsiniz. Haneden biri de olabilir tabii ki ama nedense haneden birileri demek içimden geliyor. Böyle çalıştığı işi bırakıp kendi işini kurma çabası gündeminde olabilir ve kişi sizseniz de ya da hanenizden biri ise de buna karşı destek sağlayın. Çünkü bu iş kişinin hayrına olarak görünüyor. Hayırlar olsun, hayırlara vesile olsun diyorum. Bugünlük benden bu kadardı. Falınızın ve kartınızın mesajı bunlardı. Sürçülisan ettiysek affola. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın.